Parkla ilgili L Park'ın nasıl yapıldığını soruyorsunuz. Bunu içeriden size çekmeye çalışacağım. Hadi başlayalım.
Evet, öncelikle aracımızın sağ camından bu yanımızdaki sarı çizgilerle olan bu bölümü aracımızın camının içerisinden görüyoruz. Bakın bu dört köşeyi. Bu şekilde gördüğümüz zaman aracımız doğru konumlanmış oluyor ve artık D'ye alıyoruz. Tam solumuzu yapacağız ve önümüzü sola doğru ilerleteceğiz. Bu arada da arkamız o park edeceğimiz yere doğru yönelmiş olacak artık. Dışarıdan da birazdan bunun nasıl gözüktüğünü göreceksiniz. Bu dört köşeyi doğru şekilde camın içerisinde görüp bu parka başlamak çok önemli yalnız. Ee, biraz ileride biraz geride olursak tutmuyor. Bakın şimdi çıkıyoruz, sola doğru çıktık. Sağ aynamızdan baktığımızda o az önceki buraya park edeceğimiz yazan yazıyı park alanımızın dört köşesini aynanın içerisinde görüyoruz. Gördüğümüzde bakın sol üst köşede gösteriyorum. Bu şekilde gördüğümüzde duruyoruz. Yalnız burada sol tarafımda duvar olduğu için ve motor olduğu için fazla ilerleyemedim. Biraz daha ilerlemiş olsam tam tek seferde girecekti. Olsun, bu şekilde yapıyoruz. İki seferde, yani tek seferde giremeyenleri nasıl yapacağını da bu şekilde göstermiş olacağız. Şimdi tam sağ yaparak içeriye geliyorum. İçeri gelirken sağ aynamdan ve sol aynamdan çizgiye olan uzaklıklarımı kontrol ediyorum. Bakın sağ taraf geniş kalıyor. Sol taraf dar kalıyor. Sol taraftaki hayali arabanın üzerine gideceğimi fark ettiğim için duruyorum burada. Ve tekrar aracımı D'ye alıp tam sol yaparak bir daha ileri gidiyorum. Evet, bir daha ileri giderken bu sefer yine sol aynamdan ve sağ aynamdan bakıyorum. Sağdan ve soldan çizgilere olan uzaklığım eşit olduğunda bakın sağ ayna ile sol ayna, her iki aynayı da sürekli takip ederek gideceğim. Eşit olduğunu gördüğümde her iki tarafta soldan çizginin içerisine şu anda girdik. Artık e, burada <clears throat> girdiğimizden dolayı direksiyonumuzu düzlüyorum. Vitesimi R'ye aldım. Geri geri geleceğim artık. Çünkü sol taraftan çizginin içerisine girdi. Bakın arka kapı kolum. Ee, geri geri gelmeye başlıyorum. Ön kapı kolu da çizginin içerisine girdiğinde yavaş yavaş direksiyonum sol yaparken sağ aynadan ve sol aynadan her iki kapı kolumun çizgilere olan uzaklığını eşit yapmaya çalışıyorum. Arabayı paralel yapmaya çalışıyorum. Bakın soldan paralel oldu. Sağdan da paralel olması lazım. Her iki taraf önemli. Evet, tam paralel olduğu an frene basıyorum. Aracımı durduruyorum. Demek ki aracım artık çizgiler içerisinde paralel. En son olarak da direksiyonumu düzleyerek artık aracımın burnunu içeriye almaya başlıyorum. Nereye kadar? Lastiklerim sarı çizgiyi geçmeyecek. Arkadaki araba ile mesafeyi doğru ayarlayacağım.
O ana kadar sağdan soldan bu şekilde direksiyon düz yaparak geliyorum. Ve sonrasında durdum artık. Önce N'ye alıyorum. El freni çekiyorum. Yükü el frenine bıraktıktan sonra ayağımı frenden çektim ve P'ye aldım. Bu kadar.
Yorumlara sorularınızı yazarsanız yeni çekeceğimiz videolarda paylaşıyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, beğenilerle bize destek olmayı ve çevrenizde paylaşmayı unutmayın. Keyifli sürüşler.
최선의 모든 걸 파도에 어져 Talk to me.